Çok korkunç şeyler olacak.
Ne diyorsun?
Hala,
Bakar mısınız? Bak, üç kişiye bakar mısınız?
bir baksana.
Üç kişi. Ay, akraba mı bunlar?
Akraba akreptir zaten. Gül şuna bak Allah'ını seversen. Geçen gün bahsettiğim adam değil mi? Kara gözlü.
Tabanca mı?
Tabanca beline tak.
Ne oldu?
Aşağıda acil bir durum var.
Tamam. Abime bir şey söyleme. Bir de onunla uğraşmayalım. Doktoru ararsan.
Alo. Doktor, acil bir durum var. Tamam. Hala, doktor geliyor.
Tamam. Garaj kapısından sokarsın içeri. Kimse görmesin. Yıldız babasına haber uçurmaya meyilli bu ara.
Kuzey, hayat zor. Kimsenin karşısında gardını indirme. Hayallerinden sakın vazgeçme. Onları ancak sen gerçekleştirebilirsin.
Şimdilik stabil.
Çok şükür. Peki neden oldu bu atak doktor?
Sizi çok korkutmuş ama aslında iyiye işaret.
Nasıl?
Bu ataklar beyin faaliyetlerindeki değişimlerden kaynaklanır. Uyanmaya doğru böyle atak geçen çok hasta oluyor.
Bak umut var dedi doktor Balkan. Hadi aslanım aç gözünü. Hadi. Sen ölümü gördün. Geri döndün. Bundan sonra bambaşka bir hayatın olur.
Yeni biri olursun. İnşallah. Sonra da sana bunu kimin yaptığını bize söylersin. Çocuklarınla bambaşka bir hayata başlarsın. Allah sana ikinci bir hayatı bahşedecek Balkan.
Kartal, şu an odanda değilsin. Bunu izlediğinde keşke olsaydım diyeceksin. Kardeşimin katili abin. Ama ondan önce babamın ve annemin katili. Ama sadece o değil, hepiniz. Ben Azize değilim. Benim adım Melek. Babanın öldürdü diye övündüğü Mehmet Başkomiserin kızıyım. Katil abin gözlerinizin önünde eriyip gidecek. Tıpkı benim kardeşim gibi. Onu bu hale sokmama siz intikam dersiniz. Ama ben adalet diyorum.
Sen de duydun. Her an uyanabilirmiş. Kimse gözünü kırpmayacak. Abime haber ver. Balkan uyanır uyanmaz ona bunu kimin yaptığını söyleyecek.
Ne halt yiyorsun lan sen burada?
Babam yaşıyormuş. Ben bunu böyle mi öğrenecektim?
Bana bak. Seni gebertirim. Hasan! Al şunu telefonunu. Ver telefonunu. Ver! Ver! Git kapıyı da kapat.
Ne yapacaksın? Beni de mi yollayacaksın annemle?
Kes sesini. Seni gebertirim dedim. Ne işin var lan senin burada?
Bunu ben böyle mi öğrenecektim ya?
Sus lan!
Ne var içeride? Ne yapıyorsun sen? Ne saklıyorsunuz içeride? Aç şu kapıyı.
Aç kapıyı dede.
Sus diyorum bak, çok fena yapacağım.
Bırak şimdi bunları. Nasıl öldü dersiniz?
Nasıl girersin lan sen buraya?
Yaşıyormuş. Ben böyle mi öğreneceğim?
Gel buraya diyorum.
Nasıl yaparsınız bunu dede?
Ne gördün lan sen? He? Ne işin var senin burada?
Beni de mi hapsedeceksin? Yollayacak mısın annem gibi? Bunu benden nasıl saklarsınız?
Alçalt sesini.
Aç kapıyı dede. Açacaksınız. Herkese yalan söylüyorsunuz.
Sesini alçalt.
Bırak şimdi.
Yıldız, gel buraya, bir şey söyleyeceğim.
Ne? Ne oluyor? Aa. Kuzey'in sesi değil mi o?
Bir şey konuşmamız lazım, gel.
Kuzey bağırıyor Tuna. Ne, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tuna aç kapıyı. Tuna aç. Ne yapıyorsunuz oğluma? Aç kapıyı. Tuna!
Talat, ne oluyor? İçeri geçin hemen. Hemen dedim. Hiç kimse yukarı çıkmayacak. Ne oluyor?
Gel.
Aç kapıyı!
Gel buraya. Gel lan buraya. Alçalt o sesini.
Alçaltmıyorum.
O şımarıklığı git de Barbaros'a yap sen. Çok kıymetlisin sen o evde. Neden? Çünkü dedenin sülalesinde erkek yok da ondan. Aha, gör.
Gördün. Gördün değil mi?
Bana bak Tuna. Bu bu odadan çıkmayacak. O Kartal Efendi de gelecek, yediği haltı temizleyecek.
Sen de mi yalan söyledin bana?
Kuzey yalvarırım benim için sus ne olursun.
Yalancısın sen, yalancı.
Kuzey ne olur sus annen için en azından. Bak onu aşağı kilitlemek zorunda kaldım. O orada, sen burada yaygara çıkarıyorsunuz. Selin uyanacak şimdi.
İyi, en azından annem bilmiyormuş. Zaten sadece annem var benim. Hiçbiriniz benim bir şeyim değilmişsiniz. Dedem canımı acıtmadı ama sen benim canımı acıttın. Sen başkaydın ya. Ya da ben öyle sanmışım. Şş, bırak, bırak, sarılma.
Kuzey oğlum.
Dışarı çık.
Yapma.
Dışarı çık. Çık dışarı!
Hala. Halacığım.
Hala deme bana. Kimse bana hala demesin. Ben artık hala olmak istemiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.